Aurora taşını aldılar. Şimdi Atmos'un en kuvvetli kristali Siklonia'nın ellerinde.
Kahramanların Çağı Bölüm 2.
Efendi Siklonis.
Onu bir süre daha burada tutmam gerekecek. Misafirlerim gelecek.
Atmos'un her yerinden gelen gök şövalyeleri ve bölükleri saldırıya geçmek için güçlerini bir araya getirdi. Cesurlar ama başarılı olamadılar.
Ve misafirlerimiz.
Daha önce hiç böyle bir güç görmemiştim efendim.
O siyah az hiçbir şeydi. Şimdi Aurora taşının var olan tüm gücüne tanık olacağız. Bunun adı fırtına motoru. Tek bir ateşle binlerce teranın yok olduğunu düşün. Bu gerçek olmak üzere. Birkaç saat sonra Atmos'taki tek güvenli yer burası olacak.
Geriye sadece Fırtına Şahinleri kaldı. Ama biz aynı hataları yapmayacağız. Biz kendi yolumuzla savaşacağız. Bunun anlamı da Atmos'un gelmiş geçmiş en tehlikeli ve gizli harekatını düzenleyeceğiz demek. Bu çok eğlenceli olacak.
Bunu söyleyeceğimi asla düşünmezdim Finn ama ben bir daha asla donat yemeyeceğim.
Yarısını yemek zorunda değildin ama.
Ama yere <clears throat> ihtiyacımız vardı.
Demek bu Siklonia.
Korkunç gibi.
Hey, siz de kimsiniz?
Siklonia'ya uçmak zaten yeterince kötü Piper. Bir de oraya kayıp topraklardan uçmak. <laughs> Zorundayız.
Tek yol bu Stork. Tek endişemiz Finn ve Junko'nun onlara verilen görevi yerine getirmeleri olmalı.
Peki biz ne arıyorduk?
Yerde bir merdiven. Aşağı ineceğiz ve Kondor bizi bekliyor olacak. Olamaz. Dostum işte bu. Aurora taşı o büyük şeyin içinde. Onu alıp gidelim hadi.
Aa, bilmiyorum Finn. Bu Piper'ın planının bir parçası değil.
O her zaman en zor yolu seçiyor. Bu şekilde zaman kazanıp kendimizi tehlikeye atmayacağız.
İyi hadi yapalım. <laughs> Hadi Finn, al artık şu taşı.
Bence bu kadar acele etmeyin. Peki siz kimsiniz?
Yakalandık.
Siklonia. Aşağıdan da çirkin görünüyor.
Ama bir çeşit karanlık çekiciliği var. Acaba zindan dekorasyonları nasıl?
Aha. Ha? Aa! No. No. Ah! Bu çok kötü.
<laughs> Nasıl çalıştığını ilk siz göreceksiniz. Ne yazık ki gördükleri son şey olacak. Sanırım beni ziyaret eden tek kişi onlar değil.
Sanırım bize Siklonya'ya hoş geldiniz demeye gelmiyorlar.
İkisi düştü. Kaldı bir tane.
Gök şövalyesi, Snipe seni bir böcek gibi ezecek.
Burası gerçekten çok ürkütücü bir yer.
Bence rahat bir yere benziyor.
Aa, bunlar Raptor'lar. Stork, onlardan kurtulmamız gerekiyor.
Daha hızlı gidersek Kondor büyük ihtimalle zarar görür.
Yavaş gidersek de havaya uçacağız.
Söyleyeyim dedim.
O güçlü ama biz daha hızlıyız.
İşte şimdi sinirlendim. <laughs>
Ah, harika uçtun Stork.
Evet, biliyorum.
Korkma Radar. Bunu bir çizgi filmde görmüştüm.
Hayır! Gördün mü? İşe yaradı.
Hem Ravens hem Snipe. Bu mutlaka bir gök şövalyesi olmalı.
İşte adamımız.
Lütfen bu işi bana bırakın efendim.
Kurtulacağınızı düşünüyorsanız hayal kırıklığına uğrayacaksınız. Birkaç dakika sonra tüm birliklerim hazır olacak ve sizin atomlarınız Atmos'un dört bir yanına dağılacaklar.
Acele etme.
Biz bekleriz.
İşte bu. Şafttan yukarı uç. 35. delik. Randevulaştığımız yer. Aa!
Ha, şimdi gemimiz çizildi.
Aman tanrım, yine mi o? Sanırım ilk karşılaşmamızda dersini yeterince almadı. Kararlı olduğunu kabul etmem gerekiyor. Ama bir gök şövalyesine bu yetmez. Bunu çok iyi biliyorum. En çok şövalyeyi ben yendim. Anlat bakalım gök şövalyesi. Yoksa sadece rol mü yapıyorsun?
Gel de göstereyim.
İşte bu kez merhamet yok. Aa! Aa!
Evet. Bizi buldular.
Kalkanlara ne oldu?
Sikloniyalılar son mücadelede parçaladı. Ebediyen.
Tamam. Bu çok kötü.
Daha fazla ateş gücü gerekiyor. Yürüyün.
Davetsiz dur.
Biraz önce siyahası yendik. Onun için bunlar çocuk oyuncağı olacak. Ya da olmayacak.
Sakin ol. Bir gök şövalyesiyim. Adım Starlin.
Yol kesenlerden olan Starlin mi yoksa? Senin hakkında yazılar okumuştum.
Ben burada gizli ajanım. Siklonis Atmos'u yok etmek için bir fırtınayı serbest bırakacak.
Nasıl?
Aurora taşından bir makina yaptı. İçinde bir de Valop ve geveze bir çocuk var. Onlar seninle mi?
Finn, bilmeni istiyorum ki sen benim en iyi dostumsun.
Teşekkür ederim dostum. Ben de senin en sevdiğin tavşan lambanı benim kırdığımı bilmeni isterim.
Rüzgarın olduğunu söylemiştin.
Ayağım ona takıldığı zaman biraz rüzgar oluştu.
Ha.
Bizi fırtınalar oluşturdu, fırtınalar ayırdı. Ve şimdi de fırtınalar tekrar kuracak. Benim yolum.
Ya da benim yolumu izleyeceğiz.
Beni sinirlendirmeye başladı.
Makineyi kapatıp çaldığın şeyi geri ver. Efendi Siklonis?
Tahmin edeyim. Sen şu sinir bozucu şövalyesin. Biraz genç değil misin?
Ben de senin için tam aynı şeyi söyleyecektim.
Oo, çok iyisin.
Ben cadıyı oyalarım. Sen onlara yardım et.
Starlin!
Şimdi şansımız var. Junko, kırmaya başla hadi.
Ya! Çok soğukmuş.
Kazanamazsın Gök Şövalyesi. Hareketlerini yap, etrafta zıpla. Ama sonuç değişmeyecek. Ben doğanın öfkesini serbest bırakacağım. Ve sen, açıkçası sana ne olduğu umurumda bile değil. Her zaman son vuruşu yapman gerekiyor.
İşte başlıyor.
İşte bu konuda yanılıyorsun. Çünkü çoktan bitti bile.
Sen ne yaptığının farkında mısın Gök Şövalyesi?
Evet. Atmos'u kötülüklerinden kurtardım. Ve adım Errol. Fırtına Şahinlerinden. Starlin! Gidin, devam edin. Onu gök aracımla çıkarırım. Umarım aracım hala oradadır.
Geri gitmiyor. Çok fena sıkıştık.
İşte bu gerçekten harika. Çünkü daha büyük bir top getirmişler.
İşte 35 Piper'ın söylediği gibi. Kapı aç.
Vay canına, buna inanamıyorum. Gelmişler.
Acele etsek iyi olur. Siklonya havaya uçmak üzere.
Bu bir sorun olabilir çünkü sıkıştık. Ve Repton bizi aşağıdan bombalamak üzere.
Oldukça sallantılı patron.
Konuşma! Bunu hazırla ve bombalamaya başla.
Bir mucizeye ihtiyacımız var.
Merak etme Radar. Ona bir şey olmaz. Bundan eminim.
Bu Erol. Başardı. Hey, yanındaki kim? Evet.
Evet, evet.
Başarabileceğimizi söylemiştim değil mi? Piper, çocuklar bu...
Starly! İnanamıyorum. Sen en sevdiğim gök şövalyemsin. Yani en sevdiğim ikinci.
Yapacak tüm düşüncesiz, dikkatsiz şeyler arasında Aurora taşını mı yok ettiniz? Ama Gök Şövalyesi Starlin'in ifadesini göz önünde bulundurursak eğer, meclis davranışınızın doğru olduğu kararına varmıştır.
Yani Fırtına Şahinleri artık resmi mi?
Önemli değil Piper. Kim olduğumuzu bilmek için resmi olmamıza gerek yok. Atmos'un yardıma ihtiyacı olduğunda biz orada olacağız. Uçalım.
İyi şanslar Gök Şövalyesi.
Efendim?
Kazanırsın ya da kaybedersin. Aynı şey senin için de geçerliymiş Siyahas. Merak etme. Atmos çok yakında daha neler yapabileceğimi görecek. Ve fırtına şahinlerine gelince yaptıklarının cezasını çekecekler.